Dinlendirici bir şarkı gibiydi derenin sesi. Billur damlalar hoplaya zıplaya suların üzerinde ilerlerken güneşin gülüşüne cevap vermeyi de ihmal etmiyorlardı. Yaşlı tavşan derenin yanı başına koyduğu sallanan sandalyesinde bir filmi izler gibi bakıyordu koşuşan damlalara. Küçük kuşlar da cikcikleriyle derenin şarkısına eşlik ederken yaşlı tavşanın üzerinde dönüyorlardı. Yaşlı tavşan harika, harika diye mırıldandı kendi kendine. O sırada gül dalına konmuş, mahzun mahzun kendisine bakan pembe kuş dikkatini çekti. Eliyle işaret ederek onu yanına çağırdı. Kuş önce tereddüt etti, bir yandan duygularını içinde yaşamak, diğer yandan da dost bir kalple paylaşmak istiyordu. İki duygu arasında gitti geldi. Yaşlı tavşanın gözlerinin içine baktı. "Hadi gelsene" der gibi gülümsüyordu. Pembe kuş dizlerini hafifçe büküp daldan kuvvet aldı. Kanatlarını açıp kendini boşluğa bıraktı. Aslında henüz kararını vermemişti ama kendini bir anda uçuveriyor olarak buldu. Usulca yaşlı tavşanın sallanan sandalyesinin koluna kondu. Göz göze geldiler. Pembe kuş hemen başını eğip göz kapaklarını hafifçe yarılayarak yere baktı. Yaşlı tavşan eliyle pembe kuşun çenesine dokunarak onun başını yukarı kaldırmasına yardımcı oldu. "Merhaba küçüğüm," dedi. "Nasılsın?" Pembe kuş, "Mutlu değilim." "O zaman onu ara," dedi yaşlı tavşan. "Nerede aramalıyım onu?" "Bulabileceğin her yerde." Pembe kuş şöyle bir çevresine baktı. "Yolun açık olsun küçük kuş. Bakışların sana mutluluğu buldursun," dedi yaşlı tavşan. Uçtu, uçtu. Pembe kuş uçtu. Ağaçlara güzel güzel gölgeler düştü.
Öğle sıcağı bastırmıştı iyiden iyiye. Pembe kuş gözüne kestirdiği bir ağaç dalına inişe geçti. Biraz soluklanmıştı ki cik cik cik, nerede kaldın annecik diye incecik sesler duydu. Ses oldukça yakınından geliyordu. Pembe kuş etrafına baktı. Bir de ne görsün? Ağaç dallarının arasındaki yuvada iki yavru kuş birbirine sokulmuş, acıktık, acıktık diye ötüyorlardı. Pembe kuş bir an ne yapacağını bilemedi. Sonra yiyecek bulmak için hemen uçuşa geçti. Yakın çevreden minik yavruların sevecekleri yiyeceklerden toplayıp getirdi. Aslında kendisi de acıkmıştı ama minik kuşlara kıyamamıştı. Getirdiği yiyecekler ile onları güzel güzel besledi. Zavallı yavrucaklar karınları doyunca öyle mutlu olmuşlardı ki. Sevgi dolu gözlerle pembe kuşa baktılar. O da onlara baktı. İçinde huzur veren bir şeyler dolaştı. Sanki bu bakışlar ona bir şeyler buldurmuştu. Pembe kuş yavrularla vedalaşıp yoluna devam etti. Bir yandan uçuyor, bir yandan da yaşlı tavşanın söylediklerini hatırlıyordu. Ne yapıp edip şu mutluluğu bulacaktı. Yılmadan onu arayacaktı. Artık akşam olmak üzereydi. Yine bir ağaç dalında konakladı. Az sonra yanına tek gözü kapalı bir kuş kondu. Ama yüzünde öyle tatlı bir gülümseme vardı ki. "Bak," dedi. "Görüyor musun şu güzel çiçekleri? Nasıl da misler gibi kokuyorlar. Ne güzel onları görmek," dedi. "Senin için tek gözle görmek zor olmuyor mu?" dedi pembe kuş. "Evet, biraz zor oluyor ama ya hiç görmeseydim," dedi. Pembe kuş arkadaşının söylediklerini düşüne düşüne yoluna devam etti. Neredeyse artık gün bitiyordu ama pembe kuş henüz mutluluğu bulamamıştı. Artık dönüş yolundaydı. Onu buldun mu deyince ne diyecekti yaşlı tavşana? Ah mutluluk, ah nerelerdesin diye söylendi durdu kendi kendine.
O gökyüzünde uçarken aşağıda küçük bir ceylan neşeyle koşuyordu. Peşinde de annesi, "Şimdi yakaladım işte seni," diyerek ardından gidiyordu. Gülücükleri ormanı sarmıştı. Anne ceylan yavrusunu yakalayıp ona sarıldı. "Seni çok seviyorum canım," dedi. İkisinin gözleri de ışıl ışıldı. Pembe kuş onları da hayranlıkla izledi. Artık bir hayli geç olmuştu. Yaşlı tavşanın yanına gidip her yere baktığı halde mutluluğu bulamadığını söyleyecekti. Yaşlı tavşan yine dere kenarında oturmuş gökyüzünü izliyordu. Ay ışığı pırıl pırıl sulara yansıyordu. Derenin şarkıları artık gece ninnisine dönüşmüştü. Pembe kuş günün yorgunluğuyla kendisini yaşlı tavşanın bulunduğu yere bırakıverdi. Yaşlı tavşan, "Hoş geldin," diyerek gülümsedi. Şefkatle pembe kuşun yüzüne bakarak, "Sanıyorum bir hayli yoruldun. Buldun mu onu? Buldun mu mutluluğu?" dedi. Küçük pembe kuş yaşadıklarını bir bir anlattı. "Çok aradım, her yere baktım," deyip başını eğdi. Sonra da "Nerelerde bulabilirdim onu?" dedi. Yaşlı tavşan, "Her yerde yavrum, mutluluk görebildiğin her yerdedir. Mutluluk minik yavruları beslerkenki yardımının içinde. Mutluluk tek gözüyle yetinen kuşun bakışındaydı," dedi. Pembe kuş yaşlı tavşanın söylediklerini düşündü. Onun ne demek istediğini çok iyi anlamıştı. Kanatlarını açarak ona sarıldı. "Mutluluk sevginin içindeymiş meğer," dedi. Pembe kuşun hem kalbi hem de gözlerinin içi gülüyordu. O artık mutluluğu bulmuştu.